Aa, Merhabalar, ben Zeliha Hanım Karapınar, Marmara Üniversitesi Makine Mühendisi'nden henüz mezun oldum. Danışmanım İbrahim Sina Kuseri ile birlikte bu projeyi yürüttük. Ee, projemin genel başlığı sensör verileri için açıklanabilir kestirimci bakım fakat özelleştirilmiş başlığı için açıklanabilir derin öğrenme ile rulmanların hasar tespiti diyebilirim. Projede benchmark'ı çok yüksek olan bir e, veri seti kullanmayı tercih ettik. E, Case Western Reserve Üniversitesi'nden alınan bir veri setidir. E, aynı zamanda farklı hasar e, türleri, farklı speedler, işte farklı yükler ve aynı zamanda farklı e, size'lar olması açısından genelleştirilebilir bir veri setiydi. Dolayısıyla e, bu data veri setini kullandık. E, verinin ön işleme sürecinde iddiamız ham datayı kullanarak modelin performansının daha yüksek olacağı, olabileceğini e, kanıtlamak diyebilirim. E, burada veri setini sadece e, batchlere ayırdık ve herhangi bir overlapping'den kaçındık. Örneğin e, bu hasar frekans karakteristiklerinin tam e, olarak e, belirtilen envelope spektrum analizi veya Fourier transformasyonu veya herhangi bir e, Hamming, Hann gibi windowing function'lar kullanılabilirdi. Fakat bunların hepsi e, veri setinde bilgi kaybına neden olmaktaydı. Dolayısıyla ham datayı e, modelimize input olarak vermek e, bizim buradaki başlıca modelin performansını geliştireceği yönünden ilk iddialarımızdan birisiydi. Dolayısıyla herhangi bir analiz yöntemi uygulanmadı ve modelimiz e, o model olarak da bir D C N N e, kullandık. E, önerilen yöntemlerden birisi açıklanabilirlik aşamasında e, ekstra bir layer eklemek. Çünkü şu ana kadar yaptığım şey e, time e, domaininde e, ilerlemekti. Fakat biliyorum ki rulmanların hasar frekanslarının e, karakteristikleri frekans domaininde net olarak belli olabiliyor. Dolayısıyla ben ekstra bir layer ekleyerek ilk katmanımı frekans domaininde ve diğer katmanım dolayısıyla time domaininde oldu. Bu eklediğim e, layer'lar arasında bir bağlantı kurulabilmesi açısından invertibility şarttır. Yani fonksiyonumuz, uygulayacağımız fonksiyon invertible olması gerekir. Tersine bile olması gerekir. Dolayısıyla ben burada e, Fourier transformasyonu kullandım ve arasındaki geçiş sağlayabilmesi için ve aynı zamanda açıklanabilirlik için Shapley ve Lime genellikle kullanılan kütüphaneler. E, ikisinin combine edilmiş hali kernel SHAP kullandım ve kernel SHAP'a input olarak test datasını e, frekans domaininde e, verdim. E, dolayısıyla modele eklediğim e, ekstra bir layer ve frekans domaininde verilmiş input bu projenin başlıca yeniliklerindendir. E, ve aynı zamanda örneğin yüz on sekiz tane veri setim var, test veri setim var. Her bir Windows için e, prediction ve count ederek hasar türünü ispat ettim, ortaya çıkardım ve her bir e, Windows için e, signal enerjisini e, hesapladım ve en önemli pencereyi buldum ve en önemli pencerenin de e, Shapley değerine odaklandığımda e, herhangi bir karakteristikte e, pik değeri bekliyorum ve gördüğünüz gibi üçüncü harmonikte bir pik değeri görüyorum. Dolayısıyla projemin başarılı olduğunu da düşünebilirim bu aşamada. E, zaman kısıtlı olduğu için ayrıntılı açıklayamadım fakat geri dönüşlerinizi mutlaka bekliyorum. Projenin devamlılığı açısından çok önemli olacağının bilincindeyim. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim.